Herkese merhaba arkadaşlar. Nana Yaman'ın silahını aldı ve İdris'e ateş etti. Umarım Nana İdris'i öldürür. Eğer İdris ölmez ya da yakalanmazsa İdris Nana ve Yaman'a daha çok zarar verecek. Nana Yaman'ın silahını kullanmakla büyük hata yaptı. Umarım bu silah Yaman'ın düşmanlarının eline geçmez. Yaman işlemediği bir suçun cezasını çekmek zorunda kalmaz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman'ın yakında Nana hakkındaki tüm gerçekleri öğreneceğini düşünüyorum. Çünkü Yaman Nana'ya değer vermeye başladı. Bugüne kadar senarist Yaman'ın mutlu olmasına izin vermedi. Yaman gerçekleri öğrenince büyük hayal kırıklığına uğrayacak. Nana konaktan gider mi bilmiyorum ama Yusuf için konakta kalmaya daha sonra devam edeceği neredeyse kesin. Emanet dizisinde güven konusu yeniden işleniyor. Yakında Nedim'in Yaman'a ihanet ettiğini göreceğiz. Nedim'in olayı Emanet dizisindeki ikinci Selim olayı gibi. Ama Nedim Selim'den daha tehlikeli. Çünkü Nedim Yaman'ı çok iyi tanıyor. Nedim Yaman'ın düşmanlarını, hatta Yaman'ın zayıf ve güçlü yanlarını da çok iyi biliyor. Aslında bu sahneler Yaman'ın Nana'yı affetmesi için yazılan sahneler olacak. Umarım Yaman çok fazla üzülmez. Yaman son zamanlarda Nedim'e çokça bağırıyor. Nedim şimdi de Nana'ya aşık oldu. Nedim, Yaman ve Nana'yı birbirine yakın halde görünce çok da kıskanmış ve sinirlenmişti. Bu nedenle Nedim maalesef hata yapacak ve Yaman'dan intikam almaya karar verecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın.